Konuşmama başlamadan önce şunu ifade etmek istiyorum. Dün gece saat dörtte bu salondan ayrıldık. Sabah da erken saatte buraya geldik. Bir partiyi ayakta tutan her zaman teşkilatıdır ama gençlik teşkilatının yeri ve önemi her zaman ayrıdır. Ben tüm genç arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir konuşmayı da hak ettik diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Yüksel Türk, senin için yükselmenin hududu yoktur. Çünkü sen atalarının en medeni ve en olgun milletinin bir evladısın. Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacaktır. Çünkü onu yükseltecek ve yaşatacak olan gençlerdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, çevre ilçelerden, illerden gelen kıymetli misafirlerimiz, basınımızın ve S T K'larımızın mümtaz temsilcileri, sevgili genç arkadaşlarım, kıymetli delegeler, Cesurlar Hareketimizin yılmaz, yorulmaz mücadeleleri, son kalemiz İYİ Parti'nin kıymetli muhafızları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türk milletinin umut ışıkları, yolları kesildikçe büyüyenler, Alparslan gibi kapılar açanlar, Fatih gibi gönül fethedenler, Mustafa Kemal gibi çağı okuyabilenler, Tanrı Dağı kadar Türk, Hira Dağı kadar Müslüman olabilenler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ve emin olun ki Türkiye'ye iyi geldiniz, iyi geldik. İYİ Parti sesi kısılan, sözü kesilen, iftiraya uğrayanların partisidir. İYİ Parti memleketi avcuna alan ehliyetsizliğe, terbiyesizliğe, yozlaşmaya karşı kalbiyle buğz edip Allah'a sığınanların partisidir. Bugün buradayız. Milletin meclisindeki sayımız belli. Ama, ama yarın, evet yarın mutlaka iktidarda olacağız. İnşallah iktidarda olacağız. Kıymetli Zonguldaklı hemşerilerim, bugün iktidarda yarından çok korkan bir irade var. İnsanlar korktuğu zaman zulüm yaparlar, haksızlık yaparlar, ceza yaparlar. Onun için terörsüz Türkiye denen bu hain ve melun kalkışmaya karşı duran her bir gencimize verilen gözaltı kararının arkasında büyük bir korku var. Size duyulan korku var, demokrasiye duyulan korku var. Onlar korkuyorlar. Evet, onlar korkuyorlar ama biz, biz korkmuyoruz. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diyoruz. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet, müsavat, adalet ve meşveret diyoruz.
Biz bugün burada emeğin kalesi Zonguldak'tan Türkiye'nin üstüne çöken bu zulüm düzenine, bu karanlığa, bu gaflete ve dalalete karşı bir isyan bayrağı açıyoruz. Bir meydan okuma iradesini gösteriyoruz hep birlikte. Değerli arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, ülkemiz tarihinin en ağır, en sinsi, en organize saldırısıyla karşı karşıya. Korkmadan söyleyeceğiz, çekinmeden söyleyeceğiz, hep birlikte adını koyacağız. Bu yaşadığımızın adı bir ihanet sürecidir. Evet, ihanet süreci. Dün açılım diyerek ha burada teröriste hoş geldin diyenler, dün Oslo'da, Kandil'de devleti masaya oturtanlar, bugün terörsüz Türkiye maskesi takarak milletin aklıyla alay ediyor. Bugün devletin hafızasını çilerek, kurumları çökerterek, liyakati katleterek bu ihanet sürecini tamamlamaya çalışıyorlar. Nedir bu ihanet? Adaleti sarayın kapısına kul etmektir ihanet. Milli varlıklarımızı, limanlarımızı, topraklarımızı, fabrikalarımızı yana yandaşa peşkeh çekmektir ihanet. Ve en acısı terör örgütü liderinden ve yanındaki domuz sürüsünden gelen bir mektupla millete barış yalanı satmaktır ihanet. Şimdi siz iyi insanlara soruyorum. Zonguldak'tan, emeğin kalbi Zonguldak'tan soruyorum. Bu talana, bu yağmaya ve bu ihanet sürecine izin verecek miyiz? Boyun eğecek miyiz? Sessiz kalacak mıyız? Allah sizden razı olsun. Doğrudur, kalmayacağız, kaldırmayacağız evelallah. Ve bu ihanet sürecini hep birlikte başlarına yıkacağız. Bu karanlık tablo, bu talan düzeni en çok kimi vuruyor biliyor musunuz? Bizleri, bu milletin asil Türk gençlerini vuruyor. Bizim geleceğimizi dinamitliyorlar. Soruyorum bunlara, bizlere, biz gençlere ne verebildiniz? Ne verdiniz? İşsizlik verdiniz, umutsuzluk verdiniz, geleceksizlik verdiniz. Pırıl pırıl evlatlarımızı, üniversite mezunu çocuklarımızı başka ülkelerin vize kuyruklarında gelecek dilenmeye mahkum ettiniz. Utanın, utanın! Bu bir beyin göçü değildir, aldanmayın. Bu evlat sürgünüdür. Vatandan genç sürgünüdür. Bu iktidar gençlerini kaçırtan bir iktidardır. Biz gençlerimizi, biz gençlerimizi elin Almanı, elin İngiliz'i daha çok kazansın diye mi okuttuk? Biz bu gençleri vatana küssünler, bu topraklardan gitsinler diye mi büyüttük? Bizi buna mahkum edenlerden, evlatlarımızı bizlerden kopartanlardan hesap soracak mıyız?
Ama, ama korkmuyoruz, yılmıyoruz, sinmiyoruz. Onlar ihanet tarafında olabilir, biz büyük Türk milletinin tarafındayız. Onlar talanının tarafında olabilir, biz Türk vatanının tarafındayız. Onlar gençleri kaçırtanlar olabilir. Biz gençleri, bu ülkenin asil Türk gençlerini bu ülkenin başına taç yapanlar olacağız. İşte Zonguldak dördüncü Olağan İl Kongresi, Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun liderliğinde, Sayın Valim Yavuz Erkmen'in başkanlığında bu büyük itirazın adıdır. Bu kongre büyük bir direnişin yeminidir. Bu kongre basit bir seçim, basit bir imza töreni değildir. Bu kongre bir kurtuluş yeminidir. Zonguldak, emeğin başkenti Zonguldak. Bu ihanet sürecini tarihin çöplüğüne atmaya hazır mısın? Gençlerin umudunu, çalınan geleceğini geri kazanmaya hazır mısın? Bu karanlık düzeni yıkıp aydınlık ve iyi Türkiye'yi kurmaya hazır mısın? O halde, o halde bu kongre bir milat olsun. Bu kongre Zonguldak'tan yakılan bir kurtuluş meşalesi olsun. Yolumuz açık, andımız baki olsun. Allah Türk milletini korusun ve yüceltsin. Ne mutlu Türk'üm diyene. Efendim, sözü bırakıyorum ama öncesinde size bir sürprizimiz var. Bugün buraya geldiniz, doğum gününüzmüş, gençleşmişsiniz, biz de olmuşsunuz. Biz gençlik kolları olarak yeni yaşınızı kutlamak istedik. Arkadaşlarımız size bir pasta hazırladılar.
Kırdığım kalemle yazanlar olur, göklerden gelen o kutlu kararlar. İyiler ayağa kalktığı zaman, iyiler ayağa kalktığı zaman. Biz gelince baharın müjdesi gelir, kara kış biter gider cemresi gelir. Adalet, hürriyet, müsavat diyen, iyiler ayağa kalktığı zaman, iyiler ayağa kalktığı zaman.
Biz Türkiye'yiz.